Sence eğitim sistemi nasıl?
Eğitim sistemi kötü.
Bir kere eğitim sisteminde okulların bir önemi yok. İnsanlar dershaneye gitmeye zorlanıyor.
Bence eğitim sisteminin kötü bir yanı yok. Gayet iyi.
Neredeyse insanların hayatı bir sınava bağlanıyor. Bence bu çok yanlış.
Hep değişen bir sistemin içindeyiz.
Bir kere hangi sınava gireceğimizi bilmiyoruz. S B S, O K S, L Y S, Y G S.
Bence bu kadar eğitim sisteminin kötülenmesine gerek yok. Mesela ben bu sene Ö S S'ye gireceğim. Yok, Y G S miydi lan? Y S miydi?
Eğitimin temeli olan öğretmenler bile bu eğitim sistemini savunmuyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İşte milli eğitim kitapları.
Biz ne kadar başarılı olsak da eğitim sisteminden gelen tokatlar bizi her zaman için bir iki adım geriye çekmiştir. Ama bu eğitim sistemi gerçekten yanlış.
Sıfır.
Sence eğitim sistemi nasıl?
Bence eğitim sistemi tabii ki de yanlış.
Sisteminde insanlı...
Kes.
Bu eğitim sisteminde okulların bir önemi yok. İnsanlar dershaneye gitmeye zorlanıyor.
Bana ben ne yapıyorum?
Sizce eğitim sistemi nasıl?
Eğitim sistemi tabii ki de kötü. Yani
Bir kere eğitim sisteminde ders...
Ya hayır, geç erken bak.
Bir kere eğitim sisteminde okulların önemi yok.
Ananı <laughs> Oğlum hayır bak.
Konuş konuş abi konuş. Bence bu kadar eğitim sisteminin kötülenmesine gerek yok. Yani mesela ben bu sene Ö S S'ye gireceğim. Yok, Y G S'ye gireceğim. Evet oğlum.
Eğitimin temeli olan öğretmenler bile bu eğitim sistemini savunuyor. <laughs>
Biz ne kadar başarılı olsak da bu eğitim sisteminden gelen tokatlar bize her zaman için bir iki adım geriye çekmiştir. Bu eğitim sistemi gerçekten yanlış. Kur'an evliya çarpsın ki yanlış. Ya Alperen ne yapıyorsun ya?
Gölgele.
Hadi.